Tamam tamam tamam, çok az kaldı, çok az kaldı. Bir mermi, bir mermi.
Moni Moni diğerleri de geliyor.
Aa, diğerleri geldi, kaç.
Geliyorum. Yardıma geliyorum.
Aa, tamam, canımı da fullledim ben.
Ya, ya Moni, senin uzaylı silahın yok mu?
Fullledim fullledim.
Sen ne işe yarıyorsun ya?
Ya Lia'cım var ama mermisi bittiği için diğerine geçiyorum. O kadar hızlı değil.
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Yaktım hepsini ya. Of of, az daha var ya geberecektik ya.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Ece sen şu etleri toplasana ablacığım. Hepsini götür.
Tamam ben götürüyorum Lia abla, siz bakın.
Çok sıkıntı bir şeydi. Çok sıkıntı. Terledim.
Lastik buldum, çok iyi. Tüfek mermisi. Allah yine geliyorlar. Iıı, yo ben burada tek başıma nasıl durayım?
Geldim Lia, geldim.
Moni, Moni.
Merak etme.
Çabuk bak, bir sürü hurdalarım yere düştü ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Gel.
Tamam şunları alalım hemen bir.
Oo, burada bir sürü kurt. Aa, tuzağa oturdum.
Ah Moni. Dikkat et, dikkat et.
Lia gidelim, gidelim, gidelim. Aa, geyik yanımda doğdu. Geyik yanımda doğdu.
Bir dakika. Allah şey bitti ya. Aa, bir dakika. Tamam geri geliyorum Moni gel.
Kaç, kaç, kaç.
Gel Moni gel. Gel Moni. Arkaya döneceğim ben, G'ye tutacağım.
Koşun, ben flash tutuyorum, koşun.
Ah, ah, tamam tamam tuttum.
Git Lia sen git, git.
Koş koş koş.
Gel beraber gidelim ya. Arkada adam bırakmayalım. Hey neredesiniz?
Koşun, koşun. Kurtlar fena saldırıyor.
Of ya, bunlar ne kadar güçlüymüş.
Vallahi bundan sonra bir yere beş kişi gidiyorsak gidelim.
Evet ya biz var ya geberiyorduk az daha. Oh be sonunda geldik. Gerçekten çok zordu ya. Çok zordu. Benim şeyleri atsanıza. Ama bak hurda şunu şuraya atalım Moni. Her şeyi oraya atamazsın Moni.
Tamam ya, yeter, şu odunlar kalsın da şimdi bir şeyler yaparız.
Tamam petrol varilini şuraya attım. Hatta bir dakika, petrol variliyle acaba ben şey doldurabiliyor muyum ya şunu? Bir bakayım. Aa, nereye gidiyorsun ya? Al dedim. Aa, alamıyormuşum ya. O zaman petrol varilini tam olarak buraya atıyorum. Oo bayağı gelişti.
Yatak koyuyorum buraya. Tam şöyle bakarak uyuyacağım.
Evet baba, nerede bizim turşularımız? Oo, şu babamın yaptığı turşulara bakın. Fena.
Eymoş sen ne yaptın buraya?
Vay be.
Yemek yapamıyoruz artık.
Yo yapabiliyoruz, merak etme sen.
Oh doydum ya. Az daha açlıktan bayılacakmışım Moni.
Vallahi ya, aha yağmur başladı. Of.
Aha, şunu da alalım. Tamam şimdi bize ne lazım? Hurda mı lazımdı? Ben bir geleyim şuraya, neler yapabiliyoruz bir bakalım arkadaşlar. Tezgahı yükseltmek için bir tane daha kültist şeyine ihtiyacımız var bizim.
Bence var ya, ne yapalım biliyor musunuz? Yağmur şu an yağıyorken gidelim kaleyi basalım.
Olabilir, mantıklı aslında.
Kaleye mi basalım? Ne alaka ya?
Evet, gidelim basalım hadi.
Dayak yiyeceğiz orada ya.
Hayır, kültist mücevheri lazım senin şu sondaj için.
Evet doğru doğru. Kültist mücevheri lazım bana.
E gidelim o zaman, ne diyorsunuz? Hepimiz gidelim beraber.
Hadi
Hadi
Döveriz ya.
gidelim.
Bence döveriz ya.
gidelim.
Yıldırım çubuğu yaptınız mı?
Yaptık Lia abla, yaptık.
Tamam ben şuraya da bir tane meşale yapayım hemen. Ya bu yatağı kim buraya koydu ya? Bu nasıl bir yatak koyma şekli ya?
Ben yatacağım orada, yatacağım.
Al ben de sana meşale. Şuna bak Eymoş.
Hemen değiştirdim yerini. Nereye koyayım bunu?
Ee, bir dakika şunları şuradan alalım. Şu yatağı ee, Eymoş.
Buraya koy.
Ya bir dakika ya, yanlış koydum. Nereye koymam gerektiğini söyleyin.
Sana inanamıyorum. Gerçekten sana inanamıyorum ya.
Ben gidiyorum, kaleye gidiyorum.
Bekle beraber gideceğiz. Şuraları bir düzeltelim hemen ve turşu almadan hiçbir yere gitmeyin. Ölürsünüz. Tamam ben şimdi turşularımı alıyorum. İki tane turşu ben aldım kendime, tamam mı?
Tamam.
Ben de aldım iki Tane.
Hadi ne tarafa gidiyoruz?
Bu tarafta gelin.
Oo, bir dakika, bir sürü hurda gelmiş buraya. İnanamıyorum. Bir sürü raf yapabileceğiz. Bir sürü raf.
Ama dur, raftan önce el yapımı tezgahı dört yapmamız lazım. Hadi gidelim gelin.
Ve bunu da tabii ki altı seviye yapmamız lazım. Hadi gidelim Ecoş.
Ya hadi kızım koş bakalım.
Hadi gidelim, birazcık canavar avlayalım. Yalnız gece olacak ha, dikkatli olun benden söylemesi.
Oğlum gece ise niye gidiyoruz lan? Ben gitmem gece.
Gelin, içeri girdim ben.
Allah, bu gece saldırıya uğrayacakmışız. Ne yapacağız?
Vay hiçbir şey olmaz.
Saldırın.
Moni yanık, Moni yakıyorum, Moni yakıyorum. Oha.
Vay be, bir daha geliyorlar, bir daha kapıdan.
Bekleyin, bekleyin. Bana gelmesinler, bana gelmesinler. Tutun.
Geride dur, geride dur, biz savaşırız.
Tamam, onlar gelsin. Oğlum bana geliyorlar ya, bana geliyorlar ya. Heh, tamam, yaktım hepsini.
Aa geldiler.
Şimdi buradan geldiler.
Ha, tamam, bunları da yaktık. Bir dakika, turşu yiyeceğim.
Üst kata.
Canım azaldı. Durun durun durun, paraları toplayalım.
Arkadaşlar bu gece saldırıya uğrayacakmışız. Geri dönelim buraya, yarın geliriz.
Ben dedim size ya, dedim ya.
Koşun. Kimse saldıramaz.
Dedim ya, gitmeyelim dedim size ben.
Ne bilelim ya saldırıya uğrayacağımızı.
Yukarıda bilgilerde yazıyordu ya. Baksaydınız ya.
İyi baktık işte, gidiyoruz.
Gelin lan, neredeler gelin. Hani neredeler, gelmemişler.
Kimse yok.
Aa, acaba bize yalan mı söylediler ya?
Hayır, gelecekler. Bekleyin, gelecekler.
Of, yalan söylediler. Boşuna mı geldik ya?
Evet, boşuna gelmişiz sanırım.
İyi de bir şey söyleyeceğim. Artık buradan koyamıyorum Eymoş ben hiçbir şey.
Oradan koymayacaksın artık, buradan koyacaksın.
Hadi gidelim.
Bir dakika.
Gelin gelin gidelim.
Tamam, şunları koyuyorum o zaman buraya. Bunları da buraya bırakıyorum. Hadi gidelim. Koşun.
Gidelim.
Bu akşam yine ateşimize bir şey yaklaşacakmış yani. Ama bizim iki buçuk dakikamız var.
<laughs>
İki buçuk dakikada burayı temizleriz.
Misafirimiz oluyorlar ya.
Hiçbir şey yapamaz o enayiler bize.
Aha, balık var lan yerde. Somon, çiğ somon yedi. <laughs> Geldik.
<laughs> Gördüm. Geldik Moni.
Geldik geldik geldik. Aha, buradalar, yakıyorum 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 yakıyorum.
Saldırın.
Aynen. Siz önden gideceksiniz. Ben de bunları yakacağım arkadan. Bakın, gördünüz mü?
İşte bu be, işte bu.
Çok iyiydi, çok iyiydi. Babama, babama yardım, babama yardım.
Oha ne kadar hızlı yapıyoruz. Bütün kaleleri alabiliriz.
Bak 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 bak, hepsini yaktım, hepsini yaktım, hepsini yaktım. Bu taraftan gelecekler.
Şimdi buradan gelecekler. Ecoş'u takip edin.
Hop, yaktık onları da. Oha, şimdi arkamızdalar.
Şimdi burada sıra burada sıra burada.
Çok güzel.
Tamam tamam tamam.
Lia'nın silahı çok iyi.
Yakıyoruz yakıyoruz, yaktık yaktık.
Canım bir.
Hop tamam aynen. Aa, buraya geldiler. Hayır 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 hayır. Aa, aa, fuelim bitti. Fuelim bitti.
Yaşasın be, yaşasın, şu çıkana da bir bakın.
Bu ne ya? Bunu mu çıkarttılar? Çıkartı çıkartı. Şuradan bir tane sandık açayım bakayım.
Aç bakalım ne çıkacak oradan.
Beni bırakın, gidin yardım edin. Babam ölmüş, yardım edin ona.
Moni'ye saldırıyorlar. Beyze yardım edin.
Geliyoruz, merak etme.
Şu elmasları bir alalım hemen. Hop, ben de geliyorum. Tamam, gelin bakalım ezik ve büzükler. Gelin. Patlat patlat.
Olamaz. Fırtına başladı, gördünüz mü?
Yakacağım ben bunu. Yakacağım arkadan. Of, elim yokmuş.
Merak etme, onu ben avladım.
Var burada, var var. Var burada, al iki tane.
Nerede? Aha, bunları bir dolduralım. Tamam, şimdi dolduk. Babamı canlandırıyorum. Baba iyi misin?
Oo, azıcık yatsaydım şöyle baksana ne güzel yattım.
<laughs> Yok, kalkacaksın, hadi kalk bakalım. Evet, bugün buradan ne kazandık? Sadece bunu. Bir de ben Şurayı bir geliştireyim artık. Hop. Aha.
Geliştir bakalım.
Yeterli odun yok mu? Lan ne yaptınız odunları?
Aa baksana odunlar burada. Gel gel gel.
Nasıl? Dört tane daha lazımmış.
Hop hepsini kazıyorum. Çabuk map'in arkasına gel.
Ecoş bayılmış.
Beni kaldırsana Lia abla.
Kalk bakalım kalk. Bütün bandajlarımı size bastım bugün. Kalk hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Tamam. Şimdi yapabiliyor muyuz? Bir tane daha odun lazımmış.
Hemen koyuyorum. Bir sürü koydum.
Tamam bastım ve yükseldik. Oh, şimdi mermi kasası, dev yatak, petrol sandığı yapabiliriz. Oy çok iyi. Petrol sandığı için bize hurda lazım. Hurdalar hurdalar nerede?
Ben toplamaya gidiyorum, koşuyorum.
Ben de geliyorum baba. Ben de geliyorum sana yardım. Aa, bir dakika.
Burası çok soğuk, ne oluyor?
Hayır çıkma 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 çıkma. Kar yağmaya başladı. Bir dakika.
Arkadaşlar o zaman bence tavşan ayağı bulun da kendinize kulaklık yapın.
Yemeğimiz bitmiş baba. Yemek işlerinden sorumlu olan sendin.
Ya kızım bir sürü yaptım, yediniz yamyam gibi, ben ne yapayım?
Hayır yamyam gibi yemedik tamam mı? Yamyam gibi yemedik. Eymoş bak ben pişireceğim, sen arkamdan onları topla tamam mı?
Tamam hepsini toplayayım, bekle bakalım.
Ay yanlışlıkla yedim ya.
Fırtına geçti, gördünüz mü? Fırtına geçti.
Aa iyi oldu iyi oldu. Tamam gelin hurda toplayalım.
Hop hop.
Nereye hiç gitmedik? Ee, şu tarafa hiç gitmedik ama orası karlı yer galiba. Ben şu tarafa gideceğim. Şu tarafa hiç gitmemişiz. Bak bu tarafa doğru.
Tamam tamam gidelim yukarı doğru ama dikkat et geyik aç bu gece.
Aa, geyik bu gece aç. Ecoş, Moni siz de gelin. Babam orada kalsın.
Geliyorum.
Geliyoruz Lia abla, arkanızdayız.
Ay burada bir tane ev var ama. Ay Allah gece oldu. Moni geri dönmemiz lazım.
Gidin siz, gelirim ben.
Hayır bir tane hurda bulabildim sadece. Geyik yanımızda Ecoş.
Lia abla, bunun gözleri neden kıpkırmızı?
Çünkü o bu gece aç, bu gece aç.
Çabuk geri dönün çocuklar, çabuk.
Ecoş tuttum. Ah, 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 baba yardım et Ecoş bayılacak.
Geliyorum, koşuyorum.
Aa, lütfen yardım edin, öldüm ya.
Koş kızım, koş, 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 tutuyorum, koş, koş.
Ah, ah, baba ben Moni'ye dedim. Moni ile Eymoş'a dedim benim yanıma gelin diye. Gelmediler. Ecoş bayıldı.
Geliyor, geliyor, kaç, kaç, canavara bak.
Ah, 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 ah.
Aa! Oh, az daha tırmık atıyordu bana.
Ecoş merak etme seni kaldıracağım.
Tamam Lia abla, beni sabah kaldırırsınız.
Aa, ben de bir sürü topladım ama geyik çok acıkmış.
Of ya of ya of başımıza neler geldi ya. Dur bakalım. Aa, bunu yapamıyor muyum? Aynen beş tane odun lazımmış. Hemen şuradan kazalım.
Hemen kazalım.
Aha burada var burada var. Hepsini alacağım şimdi.
Yardım edin, geyik geliyor.
Geliyorum Moni, yardıma geliyorum. Git
Tamam
Moni niye benim
bakalım buradan
tamam.
peşimden gelmiyorsun ya?
pislik.
Öyle patlarsın işte.
Bir sürü eşya topladım çünkü.
Evet ben de topladım. Şimdi burada ne varmış bir tane? Ha, etmiş bu. Şimdi arkadaşlar bakın petrol şey yaptım. Moni hazır mısın? Bak bunu koyacağım buraya.
Koy koy.
Bu hep petrol atıp duracak yani. Sınırsız yakıtım olacak.
Bu müthiş bir şey bu arada, haberiniz olsun.
Ne zaman çıkacak petrol?
Böyle fırlatıyor bir tane de. Bir dakika oradan varil çıkıyor. Ondan alamam ki. Doğru.
Olsun, onu kamp ateşinde kullanırım.
Moni çabuk gel çabuk. Ecoş'u kaldır. Sende bandaj vardı.
Bekle geliyorum bir saniye.
Pislik yaratıklar ya. Pislik yaratıklar ya. Bıktım sizden artık ya.
Herkes odun kırsın da şu ateşi beş yapalım artık.
Moni abi artık beni kaldırır mısın?
Geldim geldim.
Tamam Tamam, ben odun topluyorum arkadaşlar. O ateşi şimdi altı seviye yapacağım. beş değil Moni, altı.
Tamam yapalım işte, neyse yapalım.
Olamaz. Yine başladı fırtına, görüyor musunuz?
Bir dakika, kurt kürkümüz vardı bizim aynen. Şuradan bir vereyim. Mızrak tüfek mermisi aldım. Tamam, tüfek mermisi daha iyidir.
Sendeki pompalıyla sık herkese, tamam mı? O çok iyi vuruyor.
Tamam, ateşimizi de yükseltelim. Hop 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 hop. Ben gidip bir çocuk kurtaracağım ya. Şuradan bir tane turşuyu alayım. Gelen gelsin.
Al bakalım, neredeymiş çocuk?
İki tane çocuğu da aynı anda kurtaralım bence. Şu kara indiba fenerli çocuk.
İlk önce yemek alın yanınıza, acıkmayın.
Aslında var ya, şunları yapabilsek çok iyi olurdu. Hava durumunu kontrol edebilirdik ama çok zor.
Ya ben size dedim başta ateşi yükseltelim diye. Sürekli yağmur kar yağıyor. Küçülüyor ateş.
Tamam, o zaman şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Kar bittiği zaman keşfe çıkacağız, tamam mı? Şu an bize iyi lootlar gelir. Eğer kocaman baltayı alırsak işimiz kolaylaşır.
Olur olur, çok mantıklı bu.
O zaman karlı yere mi gitsek acaba?
Aa, ne dediniz?
Nereye gidiyorsak gidelim ya.
Karlı yer çok mantıklı olur bence çünkü oradan çok güzel lootlar çıkıyor arkadaşlar.
Hadi gidelim o zaman. Nerede? Aha şurada, ben gidiyorum.
Bekleyin, soğuk ama.
Gelin gelin gelin.
Aa, gidiyorum vallahi ama tavşan ayak lazım.
Tavşan ayağımız var mı ya?
Hayır yok, hiç yok.
Var burada bir sürü Eymoş.
Hepsini getir.
Vallahi mı? Baba hepsini getir.
Evet, üç tane var.
Hepsini getir babişko. Hepsini getir. Bir sürü dediğin üç tane miydi?
E kaç tane olacak başka kızım?
Çok tane baba. Çok tane. Hepimize lazım ya. Aman ben bunları aldım. O zaman tavşan ayak lazım. Ben bir tavşan ayak arayayım. Ana!
Aa kuş geldi.
Baykuş!
Kuş geldi.
Baykuş! Beni kovalıyor.
Olamaz.
Yardım edin. Baba! Baba baykuş geldi.
Geliyorum.
Aa, bu ne be?
Geliyorum, ışık tutacağım ona.
Kaçın.
Oo!
Kaçın kaçın kaçın.
Bu ne? Ben hayatımda ilk defa gördüm bunu.
Bu ne alaka?
Bu neymiş? Ben o kadar çirkinmiş. Aa, bana geliyor.
Durun durun, gel geyiği öldürtelim buna.
Nasıl? Nasıl öyle bir şey mi oluyor? Geyik ne? Aa, gitti. Uçtu.
Kaçtı.
Yok artık, ilk defa gördüm.
Ben güçlü balta buldum Lia abla.
Aa, basketbol topunun ne işi var burada?
Oo! Moni gördün mü? Artık balta bulmamıza gerek yok.
Ece gel şunu kaz. Kaz hemen şu ağacı kaz.
Tamam, ben bunları kazıyorum. Odun işi artık bende.
Aa baykuşu gördüm. Buraya buraya buraya.
Ah ah Eymoş, Eymoş burada Eymoş.
Aa gitti.
Olamaz, beni gördü.
Kaçın kaçın.
Ya ya bu ne ya? Bizi görünce niye kaçıyor bu korkak tavuk mu? Baba yemek işi de sende, tamam mı? Şimdi Eymoş, Moni, e, biz de üçümüz ne yapacağız biliyor musunuz? Gelin çocukları kurtaracağız.
Karlı bölge.
Hayır, çocukları kurtarmaya gidelim ki gün sayımız artsın.
Ece sen burada şey yap bence. Odun kır, şu ateşi altı yap.
Tamam tamam, o iş bende. Geri döndüğünüz zaman ateş altı olacak ve bir sürü odun olacak çalışma masasında.
İyi güzel.
O zaman gelin gidiyoruz bebeğe.
Aha tamam. Nerede? Seni takip ediyorum. Hadi bakalım. Oha! Şanslısınız ya.
Ben de açıyorum.
Şanslısınız. Hadi aç bakalım Moni.
Aa bana da çıktı. Bana da güçlü balta çıktı.
Vay
Bana niye tüfek çıktı ya?
Yaşasın.
be.
Bana çıka çıka tüfek çıktı ya.
Şimdi var ya Lia izlesen bak. Biz var ya öyle bir odun keseriz ki ayı var.
Aha.
Aha ayı ayı. Bir dakika tüfekle vuracağım. Oha iki tane ayı var. Bir dakika yakıyoruz. Yakıyorum yakıyorum.
Kaç Lia kaç.
Uzaklaş, sakın yaklaşma, uzaklaş, yaklaşma, yaklaşma, yaklaşma.
Yakıyorum yakıyorum. Hayır hayır öleceğim.
Tamam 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 hallettik hallettik hallettik.
Aa.
O yemekleri yiyeyim şöyle.
Oo bir sürü et çıktı.
Yam, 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 yam.
Aa öldüm. Moni.
Neyi öldün?
Ya ne bileyim ya, anlamadım ki, galiba çiğ et yedim.
Ya Allah'ım ya Rabbim
<laughs>
Bir şey diyeceğim.
ya.
Oraya giremiyoruz çünkü map'i açmamışız daha.
Ciddi misin?
Baksana gel bak nasıl olduğunu gör.
Şu yerdeki yemekleri bir yeseydim ya.
Ana harbiden giremiyoruz.
Niye aldın ya?
Al al bırakayım al.
Al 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 al.
Tamam ben turşu yedim. Alın alın, yerdeki her şeyi alın.
Tamam gidelim, şurada tuzak var. Dikkat edin, gelin ağaç keselim. Zaten üç tane baltamız var.
Çocuk ağlıyordu, duydum ya. Neyse seni kurtarmaya geleceğiz.
Yapacak bir şey yok.
Bence yolumuzun üzerindeyken gidelim, size kulaklık yapalım tavşan ayaklarıyla.
Aha bir dakika. Burada bir tane hurda var. İki tane hurda var. Yeri olan var mı?
Bende var, alırım ben onları da, sana özel o.
Gel gel. Hayır, aa, hayır var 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 alabilirsin.
Bekle geliyorum, odunları topluyorum. Geldim geldim, bakın bir sürü odun topladım.
Hop aha ateşimize saldırı olacak şimdi. Şu tavşan ayakları bir alayım şöyle. Tavşan ayağımı kim çaldı? Bir tane tavşan ayağım çalındı.
Ben almadım valla. Geldiler.
Ecoş arkandayım, yakıyorum yakıyorum. Vur vur vur, yaktım.
Ya bu silah ne kadar az vuruyor, uzaylı silah ya.
Aa, babam öldü. Nasıl ya?
Olamaz babuşka.
Bana yardım edin.
Of ya şaka mısınız ya? Bu adam da sıkıyor. Aa, Ecoş yardım et.
Sadece ikimiz kaldık Lia abla, inanamıyorum ya. Hepsi bayıldı.
Geldim geldim.
Aa, bandajlarla yeniden canlandırın şunları, bayıldılar ya.
Sürekli Robux basıyorum sürekli.
<laughs>
Ben de bastım.
Of ya sürekli ölüp ölüp duruyor. Aha kültüs mücevher çıktı. Buraya koyuyorum bunu.
Şu, şu ateşi büyütün artık ya.
Tamam ya tamam ya sakin ol. Şu tavşan, Eymoş şu tavşan ayakları alıp gider misin? Birim, birimize bir şeyler yap.
Tamam tamam olur yapayım.
Bunları da şuradan toplayalım. Şimdi şu bezi bir değiştirelim, güzelleştirelim arkadaşlar. Kötü oldu böyle. Aha şarjım mı bitti lan? Neyin şarjı bitti?
Aha ateş oldu.
Ah vay, son seviye, son seviye.
Ateş büyüdü.
Şimdi o çocuğu kurtarabiliriz. Moni Monikoğlu.
Let's go. Hadi gidelim oraya. Gelsin herkes.
Aa ışınlayıcı yapabiliyoruz. Aslında ışınlayıcı yapsak çok iyi olur biliyor musunuz?
Ne ışınlayıcısı ya?
Bir dakika.
Yatak yapın. Günler hızlı hızlı artsın.
Bir dakika durun durun durun. Yapacağım ışınlayıcı. Moni bak şimdi şu ışınlayıcıyı görüyor musunuz? Bana versene, bana ver bana. Bu ışınlayıcıyı böyle koyduğumuz zaman... Eymoş nereye ışınlanacağım ben şu an?
İkinci bir ışınlayıcıya ihtiyacın var. Al kulaklığını tak.
Aa, ver bakalım. Hop taktım kulaklığımı. Şimdi ikinci ışınlayıcı için bize ne lazımmış? Bir tane daha kültist mücevher lazımmış. Neyse hadi şu çocukları kurtarmaya gidelim, koşun.
Zaten o çocukların önündeki ayıları hep öldürmüştük. Çocuğu almak kaldı.
Evet doğru. Niye yerdeki yemekleri bırakıyorsunuz? Günah değil mi?
Gidiyorum, gidiyorum. Çocuğu ben alacağım.
Moni ben senden önce geldim. Nasıl oldu bu?
Çünkü et topluyorum arkada.
Aha bir tane sandık açayım. Oha güçlü balta. Oley be. Çocuk gel buraya, neredesin?
Yes be.
Gel lan buraya. Gel çocuk be. Gel gidiyoruz. Hadi vallahi aldım çocuğu.
Buzlu balta buldum.
<laughs>
İsteyen var mı buzlu balta?
Buzlu baltayı var ya hiç sevmiyorum ya. Dur bakayım şuradan birazcık gezi gezi gelelim arkadaş. Oh, Moni neredesin? Sana doğru geleyim. Çok yalnızım.
Kaçın kaçın, eve doğru kaçın.
Niye eve doğru kaçıyoruz ya? Daha çok var. Oo demir gövde. <laughs> Oley be. Turşumu da yiyeyim.
Acıktım ben, çok pis acıktım, o yüzden eve gidiyorum.
Gece yaklaşıyormuş. Ben de geliyorum Moni. Oha bir dakika, burada da sandık var, hemen açalım. Aa, buzlu balta buldum ya. Boş verin. Aa, yağmur yağıyor. Geliyorum eve.
Olamaz, yine başladı yağmur. Çocuğu aldınız mı?
Peki.
Aa, yolda baykuş saldırısına uğradım. Yardım edin.
Nasıl
Buradayım.
Geliyoruz.
Aa, arkamdan geliyor.
yani?
Geliyoruz.
İmdat. İmdat. Yardım edin.
Gel lan buraya Baykutoş.
Ah, ah, ah.
Kaçın kaçın.
Ne kadar pislik bir kuş bu ya. Ne işe yarıyor hiçbir şey anlamadım. Aha, çocuğu bırakıyorum. Hazır mısınız?
Bırak bırak.
Hop hop, aha getirdim. Baba et de getirdim bir sürü. Tamam güzel. Şimdi son çocuk neredeymiş bir bakalım. Moni koala oğlanı bin yüz yetmiş beş metre. Tamam, sabah gidip onu alacağız.
Evet, sabah gidip bu çocuğu alalım, sonra kale basalım, bir tane yatak yapalım ve eksik olan her şeyi yapalım.
Yes be. Ondan sonra da oyunu bitiririz.
Bir tane daha ışınlayıcı yapsaydık var ya çok iyi olurdu bence.
O zaman o işi ben hallederim. Ne diyorsunuz?
Saldırıya uğrarsak zaten düşer. Saldırıya uğramamız lazım bizim kesinlikle. Eymoş'u takip edin. Çocuğu kurtarmaya gidiyoruz. Herkes gelsin. Baba sen de gel.
Geliyorum geliyorum.
Hadi gidelim ve şu işi bitirelim.
Of Moni şu baltan ne kadar güzel duruyor ama bir benim şu şey kadar, silahım kadar değil. Oo, yakıyorum lan, yakıyorum hepinize. Ayı ayı önümüzü kesti.
Olamaz, geri dönün.
Olamaz.
Saldırıyorum saldırıyorum saldırıyorum.
Saldırın, tarayın.
Aa, patlattık onları, patlattık. Baba şuna da vur.
Yes be.
Tamam çok güzel, yemekleri toplayın.
Hadi gidelim şimdi çocuğu kurtaralım.
Kurtaralım, yemekleri de alalım. Yemekleri de kurtaralım da aç kalmayalım.
Bir sürü ayı.
Ne? Bir sürü ayı mı? Of ya, şaka mı yapıyorsun ya?
Biz hallederiz Ecoş'la, hallederiz.
Çok kolay, bunları var ya yedik bitirdik.
Hop hop. Aa, oğlum ne kadar çok et çıktı. Baba şunlara bak ya, et cenneti resmen.
Topluyorum hepsini.
Ben de toplayabildiğimi topladım.
Hadi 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 hadi, silah tutukluluk yaptı.
Oğlum burada bir sürü ayı var. Daha devam ediyor ayılar.
Kardeşim çabuk bana pompalı tüfeğini ver eğer kullanmıyorsan.
Aa tamam, kafaya bir tane vurdum. Tek tek vuruyorum onunla. Çok yavaş sıkılıyor onunla. Hop bir tane daha vuruyorum.
Olsun, ver. Aa!
Moni.
Yardım edin.
Dur. Dur seni canlandırıyorum.
Ben kaldırıyorum, dur dur.
Ah tamam kaldırın. Oha bir tane daha gelin. Vuruyorum Ecoş. Saldır saldır. Hop hop çok az canı kaldı. Tamam patlattık bunu da. Oğlum ne kadar ayı burası, ne ayı boğan yerim.
Hop.
Aha tuzağa düştü.
<laughs> Tuzak hayvan.
Aha düştü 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 düştü. Alın onu. Çocuğu kurtarın. Baba bir şey diyeceğim. Bu ne kadar et ya.
Kızım siz bekleyin. Envanterimi boşaltıp geliyorum.
Tamam güzel. Ne yapıyorsunuz burada? Çocuğu niye almadınız?
Hop, gelin anahtarı taktım yerine, çocuğu alalım.
Hadi. Hadi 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 son çocuğumuzu da. Aha demir gövde aldı Emoş. Vallahi alın şu çocuğu, ben alamıyorum. Yerim yok.
Aldım.
Hadi gidelim.
Çok iyi bir loot oldu. Bütün çocukları da kurtardık.
Evet bence de müthiş oldu.
Yeri olan bütün şu yemekleri alsın. Benim on beşte on beş.
Geliyorum. Ben boşaltıp geliyorum hemen yerime.
Hayır.
Arkaya bakmadan gitmem lazım. Baba kuş geliyor.
Sen koş kızım, ben gidiyorum.
Ah, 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 gidiyorum gidiyorum.
Köpek doğdu etrafta, kaçın.
Kaç Moni kaç.
Köpek ne alaka ya? Köpek ne alaka? Aha turşu. Aa, sonunda bir yemek. Tamam şimdi bütün hepsini yemeğe koyalım. Şöyle yemeklerimiz olsun. Oha şuradaki etlere bakın. Ne kadar çok et var ya. Şuna bakın. Ne oluyor be?
Bakın buraya geldi.
Ana kuşa bakın. Bizim ışınlanma makinemize konmuş enayi.
Aa, öldürdü beni.
Moni. Moni neredesin?
Etlerin içindeyim.
<laughs> Moni bir dakika. Moni seni kaldırıyorum. Çekilin. <laughs> Moni.
Ya her yer et oldu, et oldu.
Moni etlerin içinde kalmışsın bir de.
Kaldırsana.
Tamam kaldırdım, Robux'la kaldırdım ya. <laughs>
Ha, ben bandaj sandım.
Oha bu etler ne?
Aa var ya. Of o kadar çok yemeğimiz var ki şu an. Var ya fena fena yemeğimiz var.
Bu ne ya? Bu kasap gibi olduk.
<laughs> Arkadaşlar bugün kale basıyoruz. Herkes yemeğini alsın.
Tamam tamam kale basıyor. Oha şu yemeklere bakın ya. Oğlum buraya koymayın yemekleri, babam pişiriyor ya. <laughs> Bu ne? Bu ne? Pasta ağacı mı çıkmış gerçekten? Bakın şuna.
Pasta ağacı mı?
Oha.
Ana bu ne? Pasta yürümüş buradan.
Vallahi inanamadım Ece, yedin ya. İnsan bir bırakırdı ya.